Evet arkadaşlar, şimdi mercimek köftesi yapalım. bir su bardağı kadar mercimeğimizi yıkadık ve tenceremize aldık. Üzerine üç su bardağı su ekleyeceğiz arkadaşlar ve haşlayacağız. Evet arkadaşlar, hemen üç su bardağı suyumu koydum. Biraz karıştırdıktan sonra ara ara yine bakacağım arkadaşlar. Suyunu çekmesini bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, mercimeğimiz pişti. Çok hafif böyle sulumsu bir kıvamda bırakıyorum arkadaşlar. İçerisine bir buçuk su bardağı ince bulgur ekleyeceğiz. Bu sulu kıvam onun birleşmesine yardımcı olacak arkadaşlar. Pişmiş bulunuyor şu an mercimeğimiz. Hemen üzerine bir buçuk su bardağı ince bulgurumuzu ekliyoruz. Hemen karıştıralım ve kapağını kapatıp yarım saat kadar dinlendirelim arkadaşlar. Hemen karıştırdım arkadaşlar. Bu şekilde kapağını kapatıyorum. Bir yirmi otuz dakika kadar bekletiyoruz. Dinlen, dinlensin arkadaşlar biraz. Kapağını kapattık arkadaşlar. Hemen sosunu hazırlayalım arkadaşlar. Hemen bir tane tavaya yarım çay bardağına yakın sıvı yağ alıyoruz arkadaşlar. Şöyle. İçerisine hemen içerisine iki orta boy soğanı minik minik küp küp doğradık arkadaşlar. Yağda kavuracağız. Yağ az gelirse arkadaşlar birazcık daha yağ ekleyebilirsiniz. Hemen kavuralım. İçerisine salça gelecek arkadaşlar. Karıştıralım, soğanlarımız yanmasın. Ben çok azıcık daha yağ eklemeyi düşünüyorum arkadaşlar içerisine. Evet. Birazcık daha yağ ekledik arkadaşlar. Tahmini olarak toplamda kullandığımız yağ sos için bir çay bardağından bir parmak az olacak şekilde yağı kullandık arkadaşlar. Kavuruyoruz. Bütün malzemeyi bu sosa koyacağım arkadaşlar. Sadece yeşilliklerimi birazcık soğuduğunda karıştıracağım malzemeyle. Evet arkadaşlar, soğanlarımız kavruluyor. Hemen içerisine bir yemek kaşığı kadar biber salçası ekliyorum. iki yemek kaşığı kadar da domates salçası ekleyelim.
Karıştıralım arkadaşlar. Salçamız kavrulsun. Arkadaşlar ben çok limonlu seviyorum. O yüzden limon tuzu atacağım biraz içerisine. Tabii yerken üzerine limon da sıkabiliriz. Onu da ayrıyeten yaparız. Bir çay kaşığı limon tuzu ekledim arkadaşlar. Bol limonlu olsun diye. Bu aşamada birazcık tuz ekleyeceğim arkadaşlar. Daha sonra tadına bakıp tuzu üzerine tekrar eklerim. Karabiber ekleyelim arkadaşlar. Birazcık pul biber ekliyoruz. Çok azıcık da kekik eklemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ben baharatı çok seviyorum. O yüzden çokça kullanıyorum. Hemen karıştıralım. Bir güzel kavuralım arkadaşlar. Yeşilliklerimizi de doğramıştık zaten. Onları da birazdan gösterelim. Evet arkadaşlar, soğanımız kavruldu. Altını kapatalım. Birazcık soğumasını bekleyelim. Bir taraftan da hemen yarım demet maydanoz, yarım demet dereotu, yarım demet de yeşil soğanı yani elimizden geldiği kadar ince ince doğrayalım arkadaşlar. Ben bu şekilde doğradım, hazır ettim. Malzeme soğuduğunda hepsini birleştirip bir güzel yoğuracağız arkadaşlar. Daha sonra yine tabii tadına bakıp tuz veya limon, herhangi bir baharat ekleyebilirsiniz üzerine arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi sosumuz biraz soğumuş, tabii gene sıcaklığı var ama üzerine ekleyelim. Tahta kaşığımızla karıştıralım. Eğer soğuduysa biraz yoğurabiliriz. Daha sonra yeşilliklerini koyacağız üzerine. Evet arkadaşlar, hemen salçayı her tarafına kaşıkla bir güzel yedirdim. Yoğurmama gerek kalmadı arkadaşlar bu, bu şekilde olduğunda. Biraz soğusun. Şu an hala dumanı çıkıyor, soğumamış. Yeşilliklerimi koyacağım arkadaşlar. Yine kaşığımla karıştırabilirim.
Bu şekilde. Evet arkadaşlar, soğumuş oldu mercimeğim. Hemen ben yeşilliklerini karıştırayım. Tadına bakacağım yine arkadaşlar. Ona göre eksik olan bir şey varsa ilave edeceğim. Siz de keyfinize göre ne istiyorsanız onu ekleyebilirsiniz. Ekşi istiyorsanız ekşi veya nar ekşisi de ekleyebilirsiniz arkadaşlar. O da güzel olabilir. Ben üzerine limon da kullanacağım için içerisine biraz limon tuzu ekledim arkadaşlar. Şimdi biraz yoğuracağım elimle arkadaşlar. Biraz karıştırdım malzemesini. Evet arkadaşlar, ben şekillendirdim hemen gösterebilmek için ufak bir tabağa. Bu şekilde arkadaşlar. Herkese afiyet olsun arkadaşlar.